Şimdi bayram şekerparesini biz babamın ruhuna yapıyoruz.
Tabii.
Babam çok güzel yapardı. Annem de el almış ondan.
Çünkü bakayım 5 tane yumurta yoksa şimdi yumurta ne yapacağım?
Güzel. Ha.
Ben de akşam dediğim
Ben sana ne eksik dedim. Hiç bana...
vallahi yok.
Ha.
Ne yapacağız?
4 var, 4 koy.
Olmaz. Katiyen olmaz.
Ha. Ben sana ne dedim?
Ben dün dediğim yumurtamız yok.
Aa, yumurtamız yok. Ben sana eksik bir şey var. Yumurtamız yok. Şekerpare için demedin anne.
Dedi.
Hii.
Vallahi billahi.
Anne yapma, kurban olayım böyle şeyler.
Vallahi billahi. Tekrar tekrar söyledim.
Üzülüyorum.
Yumurtamız yok dedim.
Açma o zaman tereyağını.
Bu açılacak, eriyecek, unuttuk.
Aa, aa. Efendim şefim.
Şey, yumurtaları çıkar.
Peki şefim.
Bir şey tabağa.
Emredersiniz şefim.
Tamam.
Kırayım mı şefim yoksa?
Hayır, hayır, bütün ne kadar tereyağını bekleyeceğim.
Evet, tokat bile atabilirsin şefim.
Yok yok, olur mu?
Öyle şefler öyle bir azarlıyor öğretmek için.
Evet.
Ne yapayım bunları şimdi şefim?
Tabağa koy, şuraya koy.
Ha, şuraya bağırabilirsiniz şefim.
Gözüme bir şey kaçtı.
Ne kaçtı alayım şefim. Ne kaçtı?
Gözüme bir şey kaçtı.
Gel bir açayım bakayım, dur. O da benim yüzümden oldu değil mi?
Değil de tepemde duruyorsun, fenalık geliyor bana.
Ne yapayım, benim sayemde kurtuldun.
Zaten tamam, sağ ol.